3000 yıllık bir yer burası ya. Tarih. Bulunduğumuz mevki Büyük Göztepe Tümülüsü. Halk arasında Gümüş Tümülüsü olarak biliniyor. Bu tümülüs malumunuz Safranbolu'nun Göbekli Tepesi olarak biliniyor şu anda. Safranbolu'muz biliyorsunuz Dünya Miras Listesi'nde Osmanlı'dan kalma, Selçuk'tan kalma eserlerimiz çok. Ama bu arkasında bulunmuş tümülüs burada 3000 önce bir uygarlığın yaşadığını bir kalıntısı. Frig uygarlığının bir kalıntısı. Gördüğünüz gibi toprak üzerinde 20 metre yükseklikte, çapı da 100 metre bir çapında bir tümülüsümüz. Burada 2011-2017 yıllarında kazı çalışması yapılmış, tamamlanmış. Ondan sonra yine devletimiz tarafından bir takım çalışmalar yapılmış. Günümüze kadar gelmiş.
Şu anda Safranbolu'muzun değerli iş adamı Şefik Dizdar'ın başkanlığını yürüttüğü Kültür Turizm Vakfı tarafından üstü kapatılmış durumda örtüyle. Doğal olaylardan koruması, yağmur ve kardan dolayı. Özel idaremizde çalışma yapıyor. Temizlenme ve tıraşlanma çalışması. Bartın Üniversitesi'nden Şahin Yıldırım hocamızın başkanlığında çalışmalarımız devam ediyor. Hedefimiz tabii arkeolojik seyir noktasında bir destinasyon yapmak bu bölgeyi. Onun için de çalışmalarımız devam ediyor. Arkeolojik seyir noktası olması için uğraşıyoruz. Karabük Valimiz Sayın Fuat Gürel Bey sağ olsun, Kültür Turizm Bakanlığımız burada bir teşhir ve tanzim istasyonları için uğraşıyor. O proje bittiğinde burada Safranbolu'muzu gezen turistlerimiz, yerli ve yabancı turistlerimiz burada gelip o tarihi burada incelemiş olacaklar. Söylemiş olduğumuz gibi 3000 yıllık bir uygarlığın eserleri var burada, kalıntıları var. Az zaman içinde tabii kaçak kazıların içinde biraz elimize malzeme az olsa da ama teşhir ve tanzim salonlarımızda seyredecek ve takip edecek çok şeyimiz burada olacak. Temizleme ve tıraşlama çalışmaları bitmek üzere. Ondan sonraki önümüzdeki yıl söylediğim gibi teşhir ve tanzim üzerine projeler devam ediyor. İnşallah önümüzdeki yıl projeler başlarız diye tahmin ediyoruz.